Almanya'nın Münih şehrinde yaşanan bıçaklı saldırıda bir kişi öldü, üç kişi yaralandı. Bir tren istasyonunda sabahın erken saatlerinde gerçekleşen olayda bıçaklı kişinin yolculara tekbir getirerek saldırdığı iddia edildi. Polis tarafından gözaltına alınan saldırganın uyuşturucu kullandığı ve psikolojik sorunları olduğu ortaya çıktı. Saldırının nedeni ise henüz bilinmiyor.
Es gibt Erkenntnisse für die Polizei, dass der Täter hier am Tatort zumindest Äußerungen getätigt hat, bei seiner Tat den Opfern gegenüber, die eine politische Motivation wahrscheinlich werden lassen.
Polisin ulaştığı bulgular saldırganın kurbanlara söylediklerinin siyasi bir motivasyonu olduğunu kuvvetlendiriyor. Olay Münih'in güneydoğusundaki on üç bin nüfusa sahip Grafing adlı banliyösünde yaşandı. yirmi yedi yaşındaki Paul H. adlı saldırganın Frankfurtlu olduğu ve Münih'te yaşamadığı ortaya çıktı. Kurbanlardan birinin vagona girerken saldırıya uğradığı, diğer üçünün ise peronda bıçaklandığı gelen haberler arasında. Geçtiğimiz Eylül'den beri Almanya'da iki bıçaklı saldırı daha meydana gelmişti. Olaylarda polisler hedef alınmıştı.